Ha işte ha işte. Ha işte. Hadi yap, çekiyorum bakalım.
Çekiyorum.
Hadi işte.
<laughs> BDSM yazmış. <laughs> Kilosu ne kadar kuzunun? Sadomazo spor salonu. <laughs> Feleğin çemberi. <laughs> Bu ne oğlum ya? <laughs> Keşkül gibi.
Bak şimdi dön kendini, şimdi salacağım zaten. Yavaş yavaş. Evet. Ayaklarını sar. Devam, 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 devam. Daha yavaş yap, yavaş. Dizini bükmemeye çalış. Tamam. Dur şimdi tamam. Beni ayaklaştır. Dur. Dur, dur. Tamam. Hadi şimdi. Ellerini aynı dur. Ha, ha. Devam. Yavaş yavaş, çok yavaş yavaş. Ha. Tamam.
Allah Allah.
Hem ellerini hem ayaklarını çek kendine bakın. Dördünü çek. Hem ellerini hem ayaklarını.
Nasıl
Kendine kendine. Kendine doğru.
Ah.
Ah. Ah. Ah. Karnın şöyle güzel. Ah. Devam. Bu mekik çekmekten zor.
Evet. Ah.
Tamam.
Eller var, kollar. İndir.
Tamam.
Ya Undertaker Reis'in artık yeni versiyonları bunlar. Ama Undertaker Reis'in yerini tutamaz arkadaşlar. BDSM. <laughs> Yerini tutamaz. Aç aç reisi. Tamam açayım bak hemen sana. Ne yazsak çıkar? Undertaker dayı.
Ne dedi doktorlar, ne dedi?
Hiçbir fayda görmedim. Bel fıtığı ameliyat.
Dediler.
Bel fıtığı ameliyat.
Peki nereden duydunuz burayı?
Facebook'tan.
Undertaker! Tombstone pile driver! Another Madison Tombstone pile driver! Another Madison Square Garden moment.
Dayının yüzü görüyor musun yüzü? Oy. Evet, Alpis edit yapmış. Limon Tayfa ile CS2. Yeni transfer elraenn. Ben izledim ama bir daha izleyeceğim.